Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün slime'lar aldım iki renk Serüven Kitap Evi'nden ve bunları sizinle açacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hangi rengi açsam acaba? İki renk de çok güzel. Ama ilk olarak maviyi açalım. Şunu köşeye koyalım. Hemen şu kapağındakileri alıyorum. Nasıl bir kıvam bilmiyorum. Bu yapışıyor galiba. Aa, çok güzel arkadaşlar kıvamı. Böyle sıktıracağım. Ay. Aha, hiç yapışmıyor. Slime kokuyor. Şimdi bununla bir test yapalım. Vay. Arkadaşlar bu pasta gibi oldu. Bakın şimdi. Çok güzel sesler çıkıyor. Ben bu testte böyle çiçek adlı test yapalım. Daha bir sürü test yapacağız çünkü. Çiçek gibi oldu ya. Çiçek adlı testte ben buna 10 veriyorum. Bence gayet güzel. Ve arkadaşlar bu hiçbir yere yapışmıyor. Bak dirseğimi koyuyorum. Dur turuncuyu açalım. Birazdan kaldıracağım. Turuncuda burasında bir şey yok. Bunu da sıktırayım bakayım. Ay görüntüye. Aa! Maviye düşecek diye korktum. Evet arkadaşlar maviyi kaldırdık ve bakın hiçbir şey yok. Ve hiç yapış yapışlık yok arkadaşlar. Direkt normal tenim gibi. Aa, turuncu cıvık ve çok güzel. Cıvık cıvık. Mavi biraz daha böyle katımsı bir şey. Hemen bunu yerine koyduk. Aa, turuncu çok güzel arkadaşlar. Turuncu cıvık. Cıvık ama yine yapışmıyor. Ya yırtıldı bu. Daha bunun testine başlamamıştık. Yine de güzel çıtladı. Hop. Hemen açalım. Şu şekilde yatıralım. Hemen bunu da açıyoruz. Ve <laughs> arkadaşlar bu da çok güzel oldu. Bunu nasıl kaldıracağım? Baloncukları patlar, size göstereyim. Arkadaşlar bunun bir sürü baloncuğu var. 3, 2, 1. Vay canına. Arkadaşlar daha da devam ediyor.
Vay. Arkadaşlar, ben buna da 10 veriyorum. Şimdi ikisini de çıkartacağım. Allah. Bu kapağına yapışmış. Ah, tamam. Oldu. Şimdi ay birbirine değdirdim. Yok, bir şey olmadı. Hep ikisini de solucan haline getireceğim. Aa arkadaşlar, yarışma yapalım. Siz hangisini tutuyorsunuz? Mavi mi turuncu mu? Burada videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hepsini ikisini de yuvarlak yapıyorum. Ve başlasın. Hangisi daha çabuk yere inerse. Arkadaşlar, videoyu durdurup yorumlara turuncu yazanlar kazandı. Ama bir sonraki turda birazcık daha değişik renkli slime'lar alacağım ve size part 2'yi çekeceğim. Bu kadar da görüşmek üzere.